Kastamonu'da ilk koronavirüs vakasının görülmesinin üzerinden üç yıl geçti. Pandemi sürecinde maskeler hayatımızın bir parçası haline gelirken sosyal mesafe, filyasyon, entübe gibi terimleri de kelime haznemize ekledik. Bugün Kastamonu'dan pandemi döneminde neler yaşadığını ve varsa hatırladıkları bir anısını bizlerle paylaşmasını isteyeceğiz. Bizler çok merak ediyoruz. Bakalım neler söyleyecekler. Hadi başlayalım. Hatırlıyor musunuz o sokağa çıkma dönemlerinde neler yaşadınız?
Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yani öğrenci olarak zordu biraz. Evden eğitim kolay değildi. Yani dışarıda çıkamıyorduk. Evde sürekli sıkılıyorduk. Yani sırf pandemide dışarı çıkmak için lisans çıkartmıştım ben. <laughs> Bilardo lisansı. Öyle dışarı çıkabiliyordum. Sorun olursa antrenmana gidiyorum diyor.
Allah'a şükür eşimle ben yakalanmadık bu sürede. Çok sıkıldım evde. Dışarı çıkamama, alışveriş edememe, gezememe, eş dostla görüşememe, misafir kabul edememe veya misafirliğe gidememe gibi duygular bizi bayağı sıkıntıya soktu.
Ben hastanede yaşadım anımı. Babam da hastalandı. Onun için fazla ilgilenemem. Babam bypass oldu. Onun için yani fazla piyasaya çıkmadım. Allah'ın dediği olur. Hadi kolay gelsin.
Kapandık, hayat kısıtlandı. Bunun yanında biz ticaretle meşgulüz. Sıkıntılar yaşadık. Yani şöyle sıkıntılar yaşadık. E, esnaf odalarından hiçbirinden bir e, ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, durumunuz nasıl, e, neler yapacaksınız, e, aç mısınız, tok musunuz diyen olmadı. Büyük bir e, esnaflar büyük bir sıkıntı çekti. Belki çalışanlar, e, bordrolu işçiler falan, memurlar bunu çok yaşamasa da bizler çok sıkıntı yaşadık. Yani pandemide ben e, şeyi çok hatırlıyorum. Buralarda e, bütün esnaf arkadaşlar kapatıyordu. Ben yalnız kalıyordum. Ben kendim geliyordum. Buralar sessiz, böyle korku filmindeki o şeyler, sahneler vardır. Onlar gibi oluyordu. Her gün pazar gibiydi. İş disiplininden kopmuştuk. Bunları hiç unutmuyorum. Umarım bir daha yaşanmaz.
E, gece saat dörtten sonra, beşten sonra bacaklarımın ağrısından duramıyorum. O iğneyi yaptığım an e, şey mesela aynı korona oldu. Elimden gelse dava açacağım valla. O şekilde. Fazla bir sıkıntı olmadı ama o rahatsızlığım oldu yani. O.
Yani psikolojik olarak çok etkilendik. İlk etaplar ellerimizi sürekli dezenfekte ederekten, temizlik poşetlerimizi dışarıda bırakaraktan çok sıkıntılı günler yaşadık. Hep benim ellerim çamaşır suyundan leke oldu. Sonra sonra insanlarımız biraz daha biraz daha alışmaya başladı. Eve kapandık, çıkamadık, toprağa basamadık mesela. Arabamızdan ta gittik, dağa gittik. Dağda toprağa basınca ayaklarımı çıkarttım. Öyle ağlayarak da böyle toprağa şey yaptım. O kadar O süreçten sonra yani gerçekten çok sıkıntılı bir dönemdi.
süreçten sonra.
Ama o kadar abartmamak gerekiyormuş meğer. O kadar abartmamak gerekiyormuş. Her şeyin bir ayında yapılması gerekiyormuş. Ama biz çok abarttık her şeyi.
Kendimi değil de kızımı düşündüm o anda. Ee, sabaha kadar uyumadım. Onun e, kalp atışını dinledim. Yani kendimi bıraktım, onu düşündüm sabaha kadar o nasıl olacak diye. O, o an çok kötüydü.
Korku içinde geçirdik. Ha bugün öleceğiz, ha yarın öleceğiz. Yapacak bir şey yok kızım. Allah'ın verdiği canı Allah Allah ama bu hastalık da bize çok zor geldi. Yani çoluğumuzdan çocuğumuzdan hiçbir şey görmedik. Allah'ım yapanlara gelenlere de ecir sabır versin. Çok zor geçti günümüz, çok. Vallahi kızım evlere kapandık, postanelere gidemedik, yapacaklarımızı yapamadık. Evde poşet sallandırdık, ekmekleri ona buna dedik alıverin fırından, gidemedik. Hiç kapı dışı çıkamadık korkudan. Biraz durduk, bir aya, bir buçuk aya yakın evde kaldık. Çok zor süreçten geçtik.